Türkiye'de hizmet sektörünün geliştiğinin çeşitli göstergeleri vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu göstergelerden biri sayılabilir? Bazı gıda maddelerinin yurt dışından ithalatının artması ki burada baktığımızda gelişmenin bir göstergesi değil, bu nüfusun fazla olması, üretimin karşılayamaması gibi durumlara bağlanabilir. Tarım alanlarında insan gücüne belli oranda ihtiyacın devam etmesi diyor ki bu tarım alanı ki tarımsal sektörde çalışanları kapsıyor. Fabrika ve imalathanelerin sayısının artması, bu baktığımızda hizmet sektörü değil sanayi sektörünü ifade ediyor. Tarım ve sanayi faaliyetleri dışındaki ekonomik faaliyetlerin çeşitlenmesi ki bunların dışında kalanlar hizmet sektörünü kapsadığı için bu da geliştiğini gösteriyor. Yeraltı ve yerüstü kaynaklarının ekonomiye katkısının artması, bu yine madenler ya da bazı doğal kaynaklar kısmında değerlendirilebilir. Bu da hizmet değil daha çok üretimi etkileyen faktörler arasında. O yüzden hizmet dediği için tarım ve sanayi dışında kalanları da hizmet olarak aldığımız için D şıkkı doğru cevabımız oldu. Posta, telgraf, kurye ve telekomünikasyon hizmetleri aşağıdaki hizmet sektörlerinden hangisiyle ilgilidir? Bunlar özellikle haberleşme açısından önemli özellikleri içermektedir. O yüzden haberleşme hizmetlerine girdiğini söyleyebiliriz. Mesleki hizmetler dediğimizde o meslekle alakalı olan hizmetleri kapsıyor. İşte doktor, öğretmen gibi, yani esnaf gibi birçok şey sayılabilir. Kültür hizmetleri, kültürel e, aktiviteler ki burada sinema olabilir, bunun dışında tiyatro olabilir. Dağıtım hizmetleri kısmında özellikle kurye giriyor ama e, baktığınızda telgraf dağıtım hizmetleri kısmında değerlendirilmiyor. Eğitim hizmetleri dediğimizde de yine birçok kişinin dikkat alabileceği bir özellik. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Dünya genelinde özellikle kalkınmış ülkelerde hizmet sektöründe çalışanların oranının fazla olması ülke insanlarının refah seviyesinin de iyi olduğu algısını ortaya koymaktadır. Buna göre bu sektörün ekonomide bir refah kriteri olarak kabul edilmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Hizmetlerin tarım ve sanayi dışında geniş bir ekonomik faaliyet alanı oluşturması bunun en önemli kriteridir. Çünkü birçok şeyi kapsamakta. İşte sağlık olsun, eğitim olsun, bankacılık olsun, turizm olsun. Yani bunların hepsini kapsıyor ve bunlar da insan için oldukça önemli e, özellikleri oluşturuyor. O yüzden A şıkkını doğru cevap olarak alabiliriz. Hizmet sektörünün gelişmesinin ithalat giderlerini arttırması ki her zaman ithalat giderlerini arttırmaz. Artı mesela turizmde hizmet kısmında dikkate alınırsa bazı ülkeler açığı kapatmak için turizmi kullanıyor. Tasarrufların azalmasına bağlı olarak ekonomide sıkıntıların baş göstermesi demiş ki böyle bir şey söz konusu değil. Zaten birçok gelişmiş ülkede hizmet sektörü ön planda olmakla birlikte sanayi de bunu destekliyor.
Tarımsal alanda çalışma koşullarının zor ve zahmetli olması, böyle bir durumu kesinlikle alamayız. Yani burada baktığımızda e, ekonomide bir refah kriteri olarak kabul edilmesinde hizmet sektörünün bu alakasız. Hizmet sektöründeki gelişmenin nüfus artışını hızlandırması ki değil. E, nüfus artışı fazla olursa hizmete daha çok ihtiyaç duyulabiliyor. O yüzden A şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de hizmet sektöründeki büyüme ve istihdamın gelecekte de giderek artacağı tahmin edilmektedir. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bankacılık sektörünün gelişmesi ki bu bir faktör ama temel neden dediği için sadece bunu kapsamıyor. Sağlık, eğitim, muhasebe, e, bunun dışında baktığımızda turizm birçok şeyi kapsadığı için bu sınırlı kaldı. Bunu almadık. Nüfus artış hızının giderek yavaşlaması ki yavaşlarsa hizmete duyulan ihtiyaç azalabilir. Milli gelir artışının devam edeceğinin öngörülmesi ki milli gelir artarsa hizmet sektörü çok hızlı büyüyecek tarzı bir kıyaslama yapamıyoruz. Tarım ve sanayi sektörlerinde istihdamın daha yavaş artacağını düşünülmesi, hizmet sektöründe daha fazla büyümenin gerçekleşmesi söz konusu olacaktır. Burada temel neden olarak biz D'yi alabiliriz. Sanayi ihracatının artış göstermesi, yine buna bağlı olarak hizmet sektörünün büyüyeceğini söylemiyoruz. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Hizmet sektöründe çok geniş bir iş alanı olduğu gibi birçok hizmette de uzmanlık isteyen koşullara rastlanmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de uzmanlık gerektiren hizmetler arasında yer almaz? Mimarlık hizmetleri ki onun neyini almak lazım? Eğitimini almak lazım. Bu uzmanlık gerektiriyor. Veterinerlik hizmetleri gerektiriyor. Şehir planlama hizmetleri gerektiriyor ki bunların hepsinin belli bir profesyonel durumda çerçevede değerlendirilmesi ve eğitiminin alınması gerekiyor. Muhasebecilik hizmetleri yine aynı şekilde ama temizlik hizmetleri için böyle bir uzmanlık gerekmiyor. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Hizmet sektörü, tarım ve sanayi sektörüyle birlikte insanların istihdam edildiği bankacılık, sigortacılık, haberleşme, ulaşım, sağlık, savunma, güvenlik gibi geniş bir çalışma alanını içine alan bir sektördür. Türkiye'de çalışma koşulları ve coğrafi özellikler göz önüne alındığında yukarıdaki haritada numaralanmış alanların hangisinde bu sektörde çalışanların insan sayısının daha fazla olduğu söylenebilir? Ki özellikle İstanbul iki ile gösterilmiş. Nüfusa bağlı olarak bu alanda hizmet sektörünün oldukça fazla e, çalışma alanına sahip olduğunu ve burada daha fazla insan sayısının olduğunu söyleyebiliriz çalışan bakımından. O yüzden doğru cevabımızın iki numara olduğunu, bir numara Teke, buradan zaten çok fazla nüfuslanma yok, çok fazla gelişmiş bir yer değil. Bunun yanında dört numara Artvin çevresi, beş numara Hakkari çevresi, üç numaraya baktığımızda tabi bunlardan sonra geliyor ancak iki gibi değil. Daha fazla olduğu kısımda değerlendirilebilecek nokta ikidir. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Zaten e, Türkiye'deki seksen bir il içerisinde İstanbul e, her zaman birinci çıkacaktır bu tür durumlarda.
Tarım alanında çalışan ırgatların yani işçilerin günlük yevmiyelerini alması yani ücretlerini alması, mobilya üretim fabrikasında çalışan işçinin maaşını alması, cep telefonuna dakika yükleyen öğrencinin dakika bedeli olarak telefon operatörlerine ücret ödemesi gibi durumlarından hangilerinin hizmet sektörüyle ilgili bir uygulama olduğu söylenebilir? Tarımda çalışan diyor ki burada üretim, tarımsal e, sektörü dikkate alıyoruz. Bunun yanında mobilya üretim fabrikasında çalışan işçi, sanayide çalışan işçiyi dikkate alıyoruz. Ama üç numarada hizmet sektörüyle ilgili bir hizmet alıyor. Yani burada herhangi bir üretim söz konusu değil. O yüzden doğru cevabımızın yalnız üç C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıdaki grafikte Türkiye'de yıllara göre çalışanların gayri safi yurt içi hasıla içindeki payları gösterilmiştir. Yalnızca grafikteki verilenlere göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Yalnızca grafiğe bakıyoruz, bunun dışına çıkmıyoruz. Buna göre tarımda çalışanların gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı bin dokuz yüz yirmi üçte yüzde elli bir iken iki bin on altıda yüzde sekize gerilemiştir. Ki bakıyoruz tarım yeşille gösterilmiş, yüzde elli birden yüzde sekize gerilediğini görüyoruz. Bu doğru bir çıkarım. bin dokuz yüz yetmiş ile iki bin arasında tarımsal üretim ve ihracatta dört kattan daha fazla bir azalma olmuştur. Şimdi ben burada e, gayri safi yurt içi hasılayı görüyorum. Yani ihracat kısmını ben buradan bakarak yorumlayamam. Çünkü orada nüfus da artmış, tüketim de artmış, ihracatta çok fazla ürün gitmeyebilir. Yani bunları bilmediğim için yalnızca grafikten ben bunu çıkartamam. Sanayi ve hizmet sektöründe çalışanların gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı genel olarak artış göstermiştir. E bakıyoruz mavi ve pembe olanlarda genel bir artış görülebiliyor. O yüzden bu da doğru çıkarılabilecek bir yargı. Yani burada baktığımızda bir ve üçü çıkardık. Buradan yorum yapabildik. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Hizmet sektörünün Türkiye ekonomisine katkısının giderek arttığını söyleyen bir coğrafyacı bunu örneklendirmek için gibi verilerden hangilerini göstermiş olur? Tarımsal ihracattan elde edilen gelir bu tarımsal değeri ifade edecektir. Hizmet sektörünü değil. Turizmin cari açığın azalmasındaki etkisi turizm hizmet sektörüne girmekte. Ulaşım sektörünün ekonomideki payının artması yine ulaşım sektörü de bu anlamda değerlendirilebilmekte. Yani iki ve üç hizmet oldu, bir tarım oldu. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı iki ve üç olduğunu söyleyebiliriz. Hizmet sektörünün birçok ülkede olduğu gibi Türkiye'de de giderek ekonomideki öneminin artmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha fazla olmuştur? Tatlı su rezervlerinin azalarak su tasarrufunun öneminin artması ki bu tatlı su rezervlerinin azalması hizmet sektörünün yani turizmin, onun dışında baktığımızda bankacılığın, muhasebeciliğin önemini arttırmaz.
Gelişen teknolojilere paralel olarak insan ihtiyaçlarının artması. Bu kesinlikle önemli bir nokta. Çünkü teknolojideki birçok durum hizmet sektörünü ilgilendiriyor. Örneğin yazılım donanım mesela. Ee, onun dışında baktığımızda haberleşme kısmı olsun. Bunlar hizmet sektörü içerisinde değerlendirilebiliyor. Nüfus artışı ve şehirleşme nedeniyle dikey tarımın yaygınlaşması, yine tarımsal üretimden bahsedilmiş. Artan kuraklığa bağlı olarak orman yangınlarının yaşanması, iklimsel değişiklikler, hizmet sektörünü orman kısmı, üretim kısmını değerlendirdiğimiz için tarıma giriyor. Dünyanın bazı alanlarında sıcak çatışmaların meydana gelmesi, yani savaşların, iç karışıklıkların oluşması hizmet sektörünün giderek önemin artmasına sebep olmaz. Burada doğru cevabımızı B olarak aldık. Ulaştırma ülkemiz için sosyokültürel, siyasi ve özellikle ekonomik bakımdan büyük önem arz eden faaliyetlerden biridir. Haritadaki numaralanmış alanların hangilerinde bu sektörün Türkiye ekonomisine daha fazla gelir sağladığı söylenebilir? Ki burada bir numara İstanbul. E, ulaşım kısmında oldukça ön planda olduğu için benim biri almam gerekiyor. Bir olanları aldım. Bunun yanında iki numaralı Muğla'da e, dağlık engebeli bir yer, çok fazla ulaşım gelişmemiş. Bunun yanında dört numara yine dağlık engebeli ulaşım faaliyetleri çok fazla gelişmemiş. Ama Ankara ve çevresi yine İstanbul'dan sonra alınabilir. O yüzden bir ve üç B şıkkı doğru cevabımız oldu. Doğal ve kültürel çevrenin korunması ve değerlendirilmesini sağlayan turizm faaliyetleri hizmet sektörü içindeki önemli bir unsurdur. Ayrıca ülke ekonomisine katkı bakımından da önem arz etmektedir. Buna göre aşağıdaki alanlardan hangisinin bu yönüyle Türkiye ekonomisine katkısının daha fazla olması beklenir? Özellikle turizm denince akla kıyı Ege gelmekte. İlk olarak da deniz turizmi burada başlamış. Ki kıyı Ege'de İzmir, Aydın gibi ya da Muğla gibi illerin bulunması bu anlamda öne çıkan bir faaliyet olduğunu zaten bize gösteriyor. O yüzden kıyı Ege'yi aldık. Doğru cevabımız D şıkkı oldu. Bunun yanında Iğdır Ovası ki e, Iğdır Ovası tarımsal değeriyle öne çıkıyor. Çukurova yine tarım. Bunun yanında Sinop çevresi çok fazla gelişmiş değil. E, buna bağlı olarak hani e, Türkiye'de ön planda olan bir e, il olduğunu söyleyemeyiz. Batı Karadeniz daha çok yeraltı kaynaklarıyla taş kömürü ve demir çelik sanayisiyle öne çıkmış. Bunu söyleyebiliriz. E, D şıkkını doğru cevap olarak aldık.